Oo. Uy, uy, uy.
Muhammed önünü kes.
Uy.
Muhammed aferin güzel.
Uy.
Oo.
Uy. Stop. Devam. Stop. Uy, uy, uy.
Yakup temponu arttır. Hadi, hadi Yakup sen.
Oo, sahayı nasıl sallandırıyor.
Hadi Yakup sen.
Kaç yaşındasın?
13'e gireceğim.
13'e mi gireceksin? 12'sin yani. Dövüşmeyi seviyor musun?
Evet.
Mehmet Hoca'nı seviyor musun?
Tabii ki de.
Tabii ki de mi mecbur diyorsun.
Yok. Tabii ki yani.
Ya nasıl yani? <laughs>
Serbest sopa var mı?
Ha, yok canım ya, Mehmet Hocalar bunları çok seviyordur. Sen
10 yaşındayım.
10 yaşındasın. 13 yaşında, adın
Adım Muhammed Kibar.
Ver Muhammed.
Muhammed.
Kibar.
Evet. Heyecanlı mısın?
Evet.
Biz şu anda ne yapıyoruz?
Bilmiyorum.
He? YouTube kanalımız var, ona video çekiyoruz. He?
Muhammed daha 2-3 aylık sporcu ama hiç R yok. Zaten birazdan görürsünüz nasıl saldıracak olduğunu. Dövüşmeyi seviyor. Sağ kroşesi meşhur da biraz aşağı atıyor. İleri bayıltacak. Şimdi zaten dediğim gibi yapacaktır muhtemelen. Sağ çok iyi.
Hadi bakalım, göreceğiz. Evet. Evet. 3 round yapacağız. Maç süresi 1 dakika. Çocuklar 1 dakika dövüşeceksiniz. Anlaşıldı mı? 45 saniyede dinleneceksiniz. Boks kuralları geçerli. Avuç içi vuruş yok. Belden aşağı vuruş yok. Sarılmak yok. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Tokalaşın. Selamlaş. Selamlaş. Köşeler. Hazır. Fight.
Hadi bakalım.
Oo, <laughs> kaçış güzel.
Yakup biraz da eskidir. Muhammed daha 2-3 aylık. İleri Muhammed, ileri.
Muhammed tek kalma Muhammed. Tek yok, tek yumruk atma. 1-2. İkinciyi de ekle.
4. Muhammed önünü kes.
Uy, uy, uy. Uy.
Muhammed önünü kes.
Kroşeler geliyor.
Stop. Fight. Adımla git oğlum. Az ezme Muhammed. 1 2 3 1 2 3. Sol direği alma. Orta çok açık yavrum.
Hocasından taktikler geliyor. Son 10 saniye. Son 10 saniye.
Şimdi Muhammed yeni olduğu için onu daha çok uyarmam gerekiyor. Çünkü Yakup biraz da eskidir. Heh, aferin abi.
Ama geri vites yok. Son 5 saniye. Uy, aferin. Stop.
Aferin oğlum.
Köşeler. Aferin size.
Hocan hep ona taktik veriyor. O diyor, o daha yine o yüzden veriyorum diyor. Değil mi?
Olabilir.
Taktiğe ihtiyacı yok demek.
Senin taktiğe ihtiyacın var mı? Bir şeyler değil mi?
Yok, gerek yok.
Ciddi misin? Oğlum insan bir şeyler de der la. Bize de yer verir maçta.
Efendim?
Az da taktik ister insan.
Arada verilir yani.
Vereyim mi?
Gerek yok şu an.
Neden?
Zor durumda kalsam yani.
Zor durumda değilim diyor şu anda. Zor durumda kalırsam taktik isterim diyor. Aferin.
Şimdi Yakup bundan en az bir sene daha eskidir yani.
Evet.
O yüzden
Taktik vereyim mi diyorum. Şu anda gerek yok. Zor durumda kalırsam diyor. İsterim diyor. Akıllı diyor. Evet. İkinci round. Son 10 saniye. Böyle bir kıran kırana bir 10 saniye bir kırışma oldu çatarı patar.
şimdi bak vites attırırlar.
Hazır. Fight. Bakalım zaten dövüştükçe açılıyorlar.
Hadi bakalım.
Kaçlar görüyor musun? Uy.
Aferin Muhammed. İşte buradan alıp yetiştiriyorsun. Topluma kazandırıyorsun. Çok farklı bir duygu yani.
Ya kimse arka planı görmüyor zannediyorlar ki örnek veriyorum hani hep derim böyle yok ağaçta yetişiyor böyle, anladın mı?
Tohum attın. Aferin, güzel. Oo.
Uy sahile <laughs> çok iyiydi.
Dedim ya sağ kurucuyla öğretmenim.
Çok iyi.
Oy.
<laughs> Nasıl avlıyor? Uy.
Oy.
Devam devam devam. Bir daha sağ, bir daha sağ.
Oo.
Devam. Devam. Stop. Fight, devam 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 devam. Hocam da başlar. Son 10 saniye.
Yakup adına git Muhammed görerek vurun bakayım şöyle.
Uy.
Da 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 da.
Da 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 da. Stop köşeler.
Aferin, güzel. Güzel. Su içeceğim mi? Yok. Tamam. Geç şöyle.
Yakup güzel gidiyor, aferin. Muhammed bildiğin sağlarla iyi avladı. Aferin Muhammed. İyi misin? İyi. Üçüncü round bence maçı koparacağın gibi. Hadi bakalım.
<laughs> Harbi çok güzel dövüşüyorlar ha valla.
Evet, kıran kırana bir iki round izledik. Hocam ne diyorsun, üçüncü round ne olacak?
Üçüncü round tempo artacak. Şimdi ben bir de Yakup'u gaza vereceğim. Şimdi bağırıp dövüşecek. Bak izle.
Evet, hazır mıyız? Hazır. Gel son round. Fight.
Eller yukarıda, atakları iyi yapıyorsunuz.
<laughs> Seslenmeli bir gaz var.
Yakup temponu arttır.
Uy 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 uy.
Yakup temponu arttır.
Stop. Ayrıl.
Stop. Muhammed geri yapmıyorsun, geri dövüşüyorsun. Hadi.
Haydi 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 haydi.
Hadi Muhammed. Size Muhammed'e gaz vereyim şimdi. Muhammed vur. Ay.
Uy oo.
Aa!
Muhammed kroşeni patlat. Aferin. Tekrar. Aferin.
Oo, iyi avladı.
Stop. Fight. Devam. Eller yukarıda. Vurdun yere. Muhammed ileri yap. Muhammed ileri yap. İleri yap. İleri ileri ileri. Gör. Ha bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Hadi devam devam. Aferin. Hadi, hadi Yakup sen.
Oo, sahi nasıl salladı bir de.
Hadi Yakup sen. Aferin ikinize de.
10 saniye, son 10 saniye.
Hadi. Hadi ikiniz de çarpışın.
Basan kazanır. Çarpışan kazanır.
Ay.
Uy, devam. 4 saniye. Uy, uy. Stop.
Aferin.
Aferin size, aferin.
Aferin Muhammed.
<laughs> Gel.
Aferin, sarılın.
Sarıl. <laughs>
Alalım ortaya. <laughs> Al ortaya.
Gelin siz ortaya gelin. Ya siz ne güzel dövüşüyorsunuz ya. Ver şunu ver. Hah, dişliğimiz de var arkadaşlar.
İçtik. Burada her şey olması gerektiği gibi hocam. Bütün ekipmanlar olması lazım. Hani sporcu müsabaka yaparken
Bir daha başlayalım hocam.
sporcu antrenmanda biz zamanında kendimiz kask, dişlik hiçbir şey takmadan dövüşüyorduk. Yani ne gerek var ya? Sağlığın bu senin ya. Takacaksın abi dişliğini, kaskını, kavallığını, gerekirse hugini. Ondan sonra salacaksın, dövüşecekler. Takır takır dövüşüyorlar.
Çocuklar çok güzel dövüştünüz. Tebrik ederim ikinizi de.
Teşekkürler.
İnşallah sizi güzel yerlerde görürüz. Hocanıza devam edersiniz. He? Ne olmak istiyorsun? Kendini bir 4 yıl sonra nerede görüyorsun ya da 5 yıl sonra?
Belli değil.
Evet, yani ama hedefin ne, isteğin ne? Dövüşmeye devam etmek.
Evet, dövüşmeye devam etmek.
Sen?
Ben de yani şu anlık tam değil ama ya futbol ya da boks.
Evet, bence senin yeteneğin yani spora karşı olduğu için inşallah böyle bir spor branşına görürüz. Yani bu yaşta illa herkes böyle şampiyon olacak diye tabii ki de bir şey yok. Bak diyor ki hem ya futbol diyor ya boks diyor.
İki branşı da yapıyor.
Yani kendisini spora adapte etmiş ve kıran kırana bir maç yaptılar. Ve en önemlisi de arkada hocalarını dinlediler. Mesela 3. round dedi bak dedi nasıl dedi gaza getireceğim. Bir ona taktik verdi o vites arttırdı. Ona taktik verdi o vites arttırdı. Değil mi hocam?
Şimdi ben yani şöyle sportif olarak anne babası bunlarım ben. Benim bunlar.
Evet.
Biliyorum huyunu suyunu yani. Nerede ne verecek olduğumu, ne arttıracak olduğumu.
Öyle olur.
Mesela diğer bir önce dövüşenler aynı şekilde. Hani birbirlerini tanıdığı için bir de ikisi de benim sporcum, şey veremiyorsun yani. Açını biliyorsun, fazlalığını biliyorsun, yönlendiremiyorsun. Başka birisi olsa 50 kat daha fazla taktik. Çünkü huyun her şeyini biliyorum. Bunlar da aynı.
İkinizi de tebrik ediyorum. Arkadaşlar maç sonucu sizde kim kazandı bir bakalım, puanlayalım.
Hocam söz hakkı istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Arkadaşlar şimdi Yakup ne kadardır buradasın?
2 yıl oldu.
2 yıl. Sen? 3-4 ay.
Ay.
Ona göre değerlendirme yapalım.
Ona göre yorumlayın. Yani ona göre yorumlayın. Yorumlarınız bizim için değerli arkadaşlar ve kanalımıza.
Abone olmayı.
Ve like atmayı.
Abone olmayın mı oğlum?
<laughs>
O yok, olmayı hocam, olmayı.
Hayır bak ama güzel oldu. Kanalımıza
Abone olmayı.
Ve like atmayı.
unutmayınız arkadaşlar. Yeni nesil bu şekilde gümbür gümbür. <laughs> YouTube'a hakimler. Kendileri böyle bir senkronize bize pas attılar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir sarılalım bakalım.
Aslanlarım. Hadi geç. Güzelce geç.
Yeter.
Rüstem nasıl oldu oğlum?